Şimdi başlıyoruz. Zyra'mızı aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Morde yok. Lissandra var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Normalde solodaydım. Darius pick istedi. Dedi soloya geçebilir miyim? Geç abi, ne olacak? Dedik ve geçtik. Şimdi Lissandra ne yapıyor? Ona bir Q atsak iyi olabilirdi aslında. Oradan bir sarı görüş aldı. Şu anda bekleyeceğim biraz. Ne yaptığını da izleyelim bir yandan. Şöyle bir kere düz vuruş. Şimdi çiçekleri doğru kullanırsak onu sağlam bir şekilde dürterim. O fazla mana kullanacak gibime geliyor da bakalım. Şöyle bir şuna bir iki kere vurduk, geri doğru çıktım. Şuradaki minyonları da kaçırmazsam iyi olacak. Abi niye arkadakine vuruyorsun ki? Bak işte beleşten iki tane minyon kaçırdım. Şu durumu hiç sevmiyorum. Skill'leri bir tık boş yolluyoruz. İki tane skill de boşa gitti. Ve çok minyon kaçırdım. Bu hiç hoş bir durum değil. Şu minyonun biraz daha canı azalsın. O gelecektir bu tarafa doğru. Şu yıldırımı yer misin abi? Yersin, güzel. Hafif geri çıktık. Hadi bay bay. Öyle hata yaparsam böyle keserler abi. Güzel oldu. Şimdi şuranın farmını alacağım. Burayı bir tur daha ittirebiliriz bence. Sonrasında geri doğru kaçacağız. Olaf'ın şu anlık gelebileceğini düşünmüyorum. Ama şu anlık. Şöyle bir Q atsam ikisini de alır mıyım? Alırız. Geriye doğru bir çıkalım. Mana çizmemizi alalım. Bizden kim öldüğüne bakıyoruz. Darius ölmüş Morde'ye karşı. Umarım fitlemez. Benden koridor istedi ve saldım. Burada en kötü hali ben bu adamı mahcup etmemeliyim diye düşünse güzel olur bence. Şimdi Liandry'nin eziyetini alsam bence güzel olabilir. Sonrasında diğer itemlere bakarız. Veya Liandry'nin eziyeti. Şöyle bir Q atayım, ikisini de alayım önce. Şimdi o üst tarafa gittiğini düşünmüyorum. Hay senin gibi çiçeğin ya. İşimi zorlaştırdık. Alamadık. Şu Lissandra'yı bir kere daha kessem oyundan iyice düşecektir diye tahmin ediyoruz. Sıçram olmadığı için ama temkinli oynamam lazım. Şuna bir basayım. Küçüldük. Güzel. Olaf'ın geleceğini tahmin etmiyordum. Buraya gelmedi. Abi çok sağlam hasarı var ya. Yeni çıkan karakterlerdeki en büyük sorun bir tık bozuk oluyorlar ilk çıktıklarında.
Bir dakika. Güzel. Çok hasar yedim de sıkıntı yok bence şu anlık. Şöyle bir Q ile alalım. Rakip kayıp attım. Burayı hızlıca alacağım. Sonrasında base atmayı düşünüyorum çünkü. Tamam. Biraz bekliyoruz. Ah be. Çok kötüydü. Onu ben E ile tutup keserdim normalde ama E ile tutamadık. Ulti de boşa gitti. Biraz saçma oldu yani. Abi tutuşturu nasıl bırakamadım? Ama kestik, güzel. Gayet güzel. Çok saçma şekilde tutuştura bırakamadım. Dedim herhalde öleceğim. Ama kesmeyi başardık. Rakip de uzaktan vuran şu anda bir tek Senna var. O da tutturamaz umarım. Bir şekilde ben şurayı alıp öyle base atmak istiyorum şu anda çünkü. Tamam, geriye doğru kaçacağım. Şurada bir base'imizi atabiliriz. Şimdi 900, 900, 500'e beklemeye gerek yok. Hızlıca mid'e doğru gidelim. Lissandra çoğunlukla böyle bariz hatalarla öldü. Umarım bu şekilde devam eder. Şuradaki farmımı alayım. Abi çiçek gibi sizin ben ya. Şu aşağı doğru gideceğim bu arada. Aha, Lissandra da burada. Şöyle ilerliyoruz. Ne yaptı o? Güzel. Bunu da kestik bu arada. Güzel oldu. Güzel güzel. Rakip jungle burada mıydı? Yanlış mı gördüm? Doğru görmüşüm. Bir dakika abi. Şurada bir base atsam mı? Altın farmını alıp öyle alacağım. Çünkü Liandry'nin lezzetini almak istiyorum. Şuna bir alalım. Şöyle de bir E'ye attım. Şurada bir base atayım. Neden bundan görüş almadı? Gerçekten merak ediyorum. Şu anda çünkü rakip ona girdi diye tahmin ediyorum. Umarım yanlış tahmin ediyorum ama doğru tahmin. Yani bariz belliydi ve biraz geç kaldı. Oraya da doğru geliyorum attım. Umarım oynarlar. Oynamayacaklar gibi ama ya. Daha doğrusu oynayamayacaklar gibi. Gayet güzel. Şimdi Lissandra geliyor buraya doğru. Şu çalda diye tahmin ediyorum. Tamam. Şuradaki farmımı alayım. Şöyle bir Q atalım. Şuradan hızlıca bunu aldık. O Lissandra'yı bir tur kesmeye oynayacağım bu arada. Yine. Adam bayağı bir motor olacak yani. Bekliyoruz.
Şöyle bir bu neymiş? Şunu bir salalım. Kulemize vuralım. Şimdi Ralia'nın kristal asasını alacağım. Tamam. Kule altı denerim bu arada. Keserim de hatta. Abi ya. Biraz hatalı oynadık. Onu kesmek istiyordum ama. Bizimkiler ejderi aldı. Şu midi hızlıca ittireceğim. O yokken biraz kulesine vurmak istiyorum da. Yukarıda bir şeyler oluyor. Oraya gitsem hiç fena olmaz gibi duruyor. Şöyle bir ilerleyelim. Bir dakika abi. Bu adam bana bu kadar vurmaması lazımdı bu arada. Lissandra onu keser. Pyke onu kesebilir mi? Aslında kesebilir de. Ultisi yok sanırım. Lissandra beleşten 2 kill aldı. Ve gold olarak bana yaklaşıyordu. Orada rakip ADC ile karşılıklı kaldım. Adam bana seri seri vurdu yani. Darius ne yapıyor? 2-3-3 fena değil. Mordekaiser'a bakıyoruz. 6900 gold. Oyunda en çok kasan şu anda o. Yani Darius'un bu kadar şey olmaması lazımdı. Bence ezilmemesi lazımdı. Bakıyorum ona. Şurayı alalım hızlıca. Şimdi üst koridora doğru gideceğim. Geliyorum attım mesela oraya doğru. Bizimkiler de onları üstlerine çekerse süper olur. Pyke erken ölmeyi tercih etti. Şuradan bir görüş aldık. Ultiyi falan da atacağız gerekirse. Abi güzel düşündük de ben ölmem umarım. Düz vuruşlarıyla bunu kestim. Güzel. Olaf'a da döndük şuradan. Olaf'a da oynayalım. Güzel. Lissandra geldi. Morde geldi. Bir dakika abi. Şimdi ne yapacağım? Şöyle bir Q atayım. Şöyle bir E attık. Bir daha Q attım. Güzel. Ben şurada bir base atacağım. Rylai'nin kristal asasını alalım. Hızlıca mid'in farmını da almaya gideceğim bu arada. Buradan artık Zhonya'yı da almamız lazım. Çok seri bir şekilde ölebiliriz çünkü. Lissandra da bize tek atabilir. Onun haricinde Mordekaiser'e falan da dayanıklı olmalıyız bence.
Şimdi buradaki farm dalgasını da alalım. Şu anda tam takım savaşı için hazırız ya. Şu midi açmam lazım artık aslında ama açabilir miyim? Caitlyn geldi. Caitlyn'i bu arada birebir de keserim diye tahmin ediyorum. Şimdi yukarıda üstte çalıda pusmayı düşünüyorum. Umarım burada görüşleri yoktur. Görüşleri varsa çünkü beni keserler. Ve Morde geliyor. Şöyle bir ufaktan vuralım ona. Geri doğru da çıkayım. Şimdi mid'in farmına bir dönmek istiyorum şu anda. Burası benim için çok ön. Orada mı? Değil. Güzel. Hocam ne oldu burada? Şöyle bir skill'leri attım da uzaktan. Lissandra aşağıya geçti. Nerede o? Geri doğru çıkmayı başardı. Caitlyn'e bir ihtimal şey yaparım dedim de tutarım dedim de tutamadık. Sıçram olmadığından dolayı fazlasıyla safe oynuyorum bu arada. Hayırlı uğurlu olsun, öldük büyük ihtimalle. Yani Pyke ne yaptı tam olarak anlayamadım onu. Bir şeyler denedi sanırım da biraz saçma gördüm onu. Yaptığını. Ebedi küreyi alayım. Güzel, ejdere yetişiyoruz. Sıçram da geliyor mu? 40 saniyesi var. Şimdi hızlıca ejdere doğru hareketleneceğiz. Abi umarım yetişirim oraya. Orası tam bizlik bir yer. Ultiyle doğru atabilirsek orayı toplatırız diye tahmin ediyorum. Ya Pyke. Ciddi misin abi? Bir dakika. Şuraya doğru döndüm. Şöyle hafiften bir geriye doğru çıkacağım. Mid'in farmını da alacağım. Öyle bir geriye doğru çıkarız hatta. Ejderi aldılar ama fight'ı biz kazandık. Çünkü geç kaldık ya takımca. Biraz geç kalmasak orayı daha rahat almıştık diye düşünüyorum. Mavileri yok mu onların? O zaman ben şu aşağıyı bir farmlayayım. Hızlıca alalım. Bir tur daha ittirebiliriz bence. Bize kimsenin gelebileceğini düşünmüyorum en azından şu anlık. Şöyle bir Q attım. Şöyle bir E atıp geriye doğru çıkacağım. Zhonya'mı bastım. Sen öldün bu arada. Ölmedin mi abi? Ulan çok şanslı ya. Bunlar olmasa ben onu kesmiştim ve öldü, güzel. Güzel güzel. Onu yanımda götürmek istedim açıkçası. Şimdi baktığımızda gold olarak fena değil. 10.600 gold'uz. Rakip de Caitlyn ama fazla kasmış. Ona da fazlasıyla dikkat etmemiz lazım.
Şimdi şunu da alayım. 60 gold lazım bize. Şuraya ben pink totem atacağım bu arada Baron'a. En kötü bir görüşümüz olsun ama sarı toteme geçmem lazım bence. Ona E ile tutarsak bir ihtimal keser miyiz? Yani tutacağım bir pozisyonda değildi. O yüzden bir daha base atacağım. Ebedi küreyi alacağım. Sonrasında parçalanmış kraliçenin tacını alıp son itemde de Rabadon'un şapkasını almayı düşünüyorum. Aslında bunu almama gerek var mı? Var. Yok. Abi aklım karışık. Sanırım almayacağım ama. Morellon falan alacağım. Full böyle hani hasar olacağız ki rakibi yok edebilelim. Şurada biri var mı? Abi çok güzel vurduk da oraya doğru. Devamı gelmedi. Şöyle uzaktan dürtüyoruz sürekli. Sıçram olmadığı için biraz temkinli oynuyorum. Abi barona girerlerse sıkıntı. Onlara her türlü oynamamız lazım barona girdikleri anda. Girdiler mesela. Abi. Barona bakacağım diye çalıda boş boş yürüdüm ya. Ciddi olamayız. Bizde fitleyen biri var mı? Darius var. Pyke da çok bir etkisi yok ya açıkçası. Sayvan'a umarım çalmayı başarır. Mordekaiser'la o güzel Baron'a atladı. Baron'u göremiyor ki, çalması imkansız. Sıçrası da gitti. Yine bir ihtimal tutarız ama Darius'u izleyeceğiz abi. Ne yapıyor? Gidiyor ölüyor. Bu kadar yani. Gerçekten. Adam benden lane istedi. Bir de aldığı itemlere bak ya. Biraz tanklaşırsın hani mantiken. En kötü Malmortius'un ağzına filan alırsın yani. Abi midi açtırmamalıydık. Ama açtırdık. Onlar da geri çıkmayı başardı. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, o öldü. Onu hızlı erittik de Caitlyn orayı toplayabilir bu arada. Caitlyn'de o potansiyel var. Şöyle bir Q atayım. Hafif geri çıkalım. Şimdi 400'e bunu aldık. Ejder'e gitmemiz lazım mı? Lazım aslında ama şuraya ben bir EQ kombinasyonunu uygulayalım. Şimdi oraya doğru öyle gideceğim. Ne yapıyor bizimkiler? Umarım bana ulti atmaz. E ile tuttum onu. MF'nin ultisi yok mu acaba ya? Orayı aslında oynasa güzel olurdu. Ben biraz geç gittim gerçi.
Şimdi şuradan ne yapacağız? Ejder gitti yani, şu anda yapacak bir şey yok. Ben buranın farmını alayım. Seri bir şekilde. Şöyle bir yukarıya gidelim bir daha. Caitlyn kaç kasmış? 17.000 gold. 12-3-5. Aşırı fazla kasmış. Çok büyük problem bizim için. Bir dakika, ben şeyi alayım en iyisi. Şu Morellon'u alacağım. Rabadon'dan önce. Morellon'la birlikte daha hızlı eritebiliriz rakibi. Son itemde şeyi alacağız, Rabadon'u. Farmı ala ala gidiyoruz. Burayı hızlıca ittirelim, geriye doğru çıkalım. Sıçramı falan hiç böyle boşa harcamamalıyım şu aşamadan sonra çünkü. Bizimkilerin de kesinlikle bir fight'ta ölmemesi lazım. Şu Darius keşke itemlerin hepsini satsa da tank çıksa. Aşırı kötü oynuyor zaten. Hayret, bu çalıda bir pusu bekliyordum. Bak adamlar mesela base atıyor. Bizim direkt girmemiz lazım ama girer miyiz bilmiyorum. Ciddi olamazsın ya. Öldük mü? Öldük. İşte sıkıntı ya. Bu maç gitti gibi mi? Gitti gibi sanki. Kes oğlum onu. Bir ihtimal keser misin? Kesemezsin. Sayvan'a 2'de 2. O da öldü. Büyük ihtimalle maç GG. Yani yapacak bir şey yoktu açıkçası. Oyun zaten biteceği için FF verdim. Zamanı kaybetmeye gerek yok. Şöyle bakayım, aynen de direkt bitirmeye oynadılar. Baktığımızda SVP'yi biz aldık 6-5-11 ile. Güzel ve zevkli bir maçtı. Gördüğünüz gibi hasarda da oyunda en çok hasar veren ikinci kişiyiz. Hatta 100 100 hasar var yani Morde ile aramızda. Herkese iyi seyirler.